Gündem Teknoloji'ye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün bilgi ve iletişim sektörleri ki donanımdan yazılıma, bulut bilişimden diğer tarafta dijital altyapı hizmet sağlayıcılarına varıncaya dek tüm sektörü konuşacağız. Diğer yanda orta vadeli planda yatırım destek programını H I T otuz beklentileri karşıladı mı ve dün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarını bugün sektörden değerli bir isim, Bilişim Sanayicileri Derneği'nin TÜBİSAD Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Tombalak'la beraber masaya yatıracağız. Hoş geldiniz Mehmet Ali Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle bir sektörü çerçevesini çizerek başlayalım dilerseniz. Bilgi ve iletişim sektörleri bu yılın ilk sekiz ayını veya varsa verilerle ilk altı aylık süreci nasıl geçirdi? Bilgi sektörü, iletişim sektörüne baktığımızda ciddi anlamda bir ayrışma vardı. Bilgi teknolojileri özellikle yazılım desteğini alarak iletişimi geçmişti. Aynı tablo devam ediyor mu?
Ee, şöyle, evet dediğiniz gibi daha önce de konuşmuştuk zaten. Ee, pazar büyüklüğümüz otuz üç milyar dolara ulaştığını söylemiştik ve burada iletişim teknolojileri her sene aslında öndeydi büyüklük olarak ama ilk defa iki bin yirmi üç yılında bilgi teknolojileri iletişim teknolojilerini geçti. beş yıllık periyoda da baktığımızda aslında e, sabit kaldığı yıllar, e, büyüdüğü ve küçüldüğü yıllar oldu ama son yıl çok iyiydi. Bu yılda o büyümeyi korumayı hedefliyoruz. Çünkü ilk sekiz aya baktığımızda yaklaşık donanım tarafında yüzde ikide bir küçülme görüyoruz. Ee, yazılım tarafını e, bu kadar net takip edemiyoruz ama önümüzdeki dönemde yine büyüyen alan olarak e, öngörüyoruz. Yani toplamda dolar bazında büyümeyi öngörüyoruz. Ama çok büyük olacak mı? Hayır. Çünkü ekonomik zorluklar e, ve e, sürecin e, bu dönemde e, birazcık belirsiz olması, ekonominin durumu e, biraz tereddütleri arttırdı diye düşünüyorum ama dolar bazında korumak, özellikle de doların yükselmemesi de aslında bu büyümeyi korumamızı aslında sağlayacak önemli bir etken e, olarak duruyor.
Yıl sonu pazar büyüme hedefi neydi? Ne kadarla tamamlanmayı düşünüyorsunuz?
E, biz geçen
Şöyle söyleyeyim, hedefinize ulaşabilecek mi sektör?
e, ya aslında hedefe ulaşamayacak. Çünkü biz büyüme öngörüyoruz ve büyümesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu bizim öngörümüz veya görüşümüz değil zaten. Ülkenin görüşü, dünyanın görüşü, teknoloji sektörünün stratejik bir alan olduğu, değer yaratan bir sektör oldu. Dolayısıyla büyümesi ve katlanarak büyümesi gerektiğini görüyoruz. Fakat ne yazık ki bu sene korumayı kendimize hedef seçtik.
Hı hı.
otuz üç milyardır. Çünkü bir önceki sene dolar bazında yüzde yirmi yedi büyümüştük. Onu koruyabilirsek bir sonraki seneye daha güçlü gireceğimizi ve Orada daha hızlı büyüme sağlayacağımızı öngörüyoruz.
Evet, iki bin yirmi dört iki bin yirmi üçün dolar bazlı koruyabildiğimiz bir e, paralel geçebilecek. Ancak büyüme açısından herhangi bir büyüme yok. Ancak geçen seneki rakamları koruyabildiğimiz bir yıl olacak gibi gözüküyor. Mevcut konjonktür ve iç talep, özellikle belirsizlik faktörü çok ön plana çıkıyor dediniz.
Evet. Aynen.
Çünkü teknoloji dünya geneline baktığımızda artık şirketlerin birbiri ardına üretken yapay zeka çok daha ana fokuslandıkları, yatırımlarını buralara kaydırdıkları, tüm sektörlerin buna entegre olduğu bir süreçte açıkçası e, bu rüzgarı arkamıza almamız lazım.
Yedirdikleri.
Yoksa sanayi devrimindekinden çok farklı bir kırılım var. Çok geride düşmek ülkede e, hani biz hep diyoruz yıllardır orta gelir tuzağı, ancak bu zaman, bu sefer çok daha e, farklı noktaları da itebilir. Peki e, iki tane önemli gelişme de var. Dünden başlayalım. Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklaması oldu. Özellikle girişim sermayelerine yönelik yeni bir finansman aracı yönteminden bahsetti. Beklentileri karşılar mı? Nasıl karşıladınız?
Ee, ben şöyle görüyorum. Beklentileri karşılayacak ve ötesine geçecek diye düşünüyorum. Niye? Çünkü başka şansımız yok. Büyümenin bir ana kaynağı da aslında yatırım ortamının iyi olması. Çünkü teknoloji sektörü yatırımla büyüyebilir. Biraz önce dediğiniz yapay zeka, tüm dünya, tüm sektörler yapay zekayla. Güzel tarafı e, geçtiğimiz dönemde ya da bu yıl baktığımızda en çok yatırım alan alanın yapay zeka teknoloji üreten şirketlerde olduğunu görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla orada isterseniz bir, bir parça yatırım ortamımıza ve ne durumdayız teknoloji yatırımlarında ondan bahsedebilirim.
Bence en kritik nokta da bu.
Aynen. Dolayısıyla Mehmet Bey'in açıklamasını çok değerli görüyorum. Bu kaçınılmaz olarak gitmemiz gereken yol olarak görüyorum. Detaylar açıklandığında daha da iyi göreceğiz ama doğru yol olarak görüyorum. Ee, ülkemizin yatırım ortamına şöyle bir baktığımızda ilk üç ayda ve altı aylık döneme baktığımızda yarın gazetede şöyle bir şey görseniz inanır mısınız? Türkiye yatırım alma sayısı olarak, yatırım alınan şirket sayısına baktığında Avrupa ve Orta Doğu'nun önünde diye bir haber duysanız inanır mısınız? Ya da sizin e, Bloomberg'de yayınlansa böyle bir haber inanır mısınız?
İnanırım.
Evet, haber doğru. Ama alt detayına bakalım. Bizim neden yatırım ortamının iyileşmesi gerektiğine, neden girişim e, yapısının desteklenmesi gerektiğinde.
Yalnız yatırım büyüklükleri konusunda bir soru işareti var.
Aynen. E, ilk üç ayda toplam yatırım miktarımız yüz on iki milyon dolar. Aynı dönemde İngiltere'de üç milyar dolar. Bu bir boyutu. Diğer bir boyutu, e, o da bence kritik. Dolayısıyla bu tür e, teşviklerin ve yeni yapılanmaların, yönelimlerin gerçekten e, özüne dokunarak veya gerçekten ihtiyaca doğru hareket edilmesi lazım. Şeyleri de incelediğimizde bu yatırım e, şeylerine, yatırımların yüzde altmış beşi yetmişi fikir aşamasındaki işlere, şirketlere yapılmış. Bunu kim yapmış?
Devlet yapmış. TÜBİTAK yapmış. Aynı dönemde İngiltere'ye baktığımızda üç milyar, üç milyar doların tamamı özel sektör, yani yatırım şirketleri yapmış. Dolayısıyla şunu görmemiz lazım. Türkiye fikir aşamasında iyi mi? Fikir üretebiliyor mu? Evet, üretiyor. Bu kadar çok yatırım yapılabildiğine göre fikir aşamasındaki şirketlere, Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun önündeysek yatırım sayısında e, o zaman biz daha doğru yere odaklanmalıyız. Ölçekli şirketlere, scale-up'lara neden yatırım yapılmıyor? Nasıl olursa scale-up'lara yatırım yapılır. üç milyar dolar. Esas daha kritiği ikinci üç aya da baktığımızda, toplam altı aylık duruma baktığımızda bizde ölçekli birkaç şirketimize de yatırım yapılmış gözüküyor. Ama aynı dönemde İngiltere dokuz nokta yedi milyar dolarlık yatırım yapmış. Yani bu yatırım ortamının ne kadar önemli olduğunu, bir ülkeye dokuz nokta yedi milyar dolar yatırım geliyor teknoloji şirketlerine. Dolayısıyla sayıya takılmamak lazım. Önemli olan ölçek ve ölçekli şirketlere yatırım nasıl alırız? Bu ortamı nasıl iyileştiririz ki beş tane unicorn çıkartmak mı yoksa yüz tane scale-up'ımızı ölçekli şirketler haline getirip katma değerini arttırmak mı?
Hı hı.
Bence buna bakmak lazım.
Katma değeri arttırma özellikle noktasına daha çok fokuslanılması gerektiği.
E çünkü e, bir e, unicorn çıkarttık diyelim, bir patron para kazandı, yeni yatırım yaptı. Ama yüz tane scale-up'a yatırım yaparsak ve onları büyütürsek binlerce çalışan demek, binlerce yeni marka demek, sürdürülebilir şirket demek, bölgesel şirketler demek. E, o nedenle hani yatırım ortamının iyileştirme adımını, Mehmet Bey'in bu adımını, Sayın Bakanımızın gerçekten değerli ve önemli görüyorum.
Hı hı.
Devamını da birlikte çalışarak bizim ihtiyacımıza, ülkenin ihtiyacına ve ülkenin gelecekte dünyadaki pastadan daha fazla pay alması için ne yapmalıyız konularına odaklanmamızı sağlaması gerektiğini düşünüyorum.
E, peki bu H I T otuz özellikle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın e, ve ortalı vadeli planda da yer alan yatırım destek programı. Orada belli sektörler daha çok üzerine, sağlık sektörü, e-mobilite var, uzay teknolojileri var.
Otomotiv var.
İşte evet, e, dijital e, altyapı sağlayıcılarına yönelik var. Yani belli sektörler özelinde daha çok e, destek görüyoruz. Peki bu desteği şimdi ben şunu da sormak istiyorum. Önceden de Türkiye'de teknolojiye yönelik destek programları açıklanmıştı. Ancak kimi firmalardan işte bürokratik engeller, iş süreçlerinin çok uzun olduğu, özellikle startup ve girişimlerin çok daha hızlı sürede esnek olunması gerektiği noktada biraz ağır kalıyordu ve e, beklentiler, hani destek evet, ancak e, bir startup'ın veya bir girişimcinin karşılayamayacağı beklentiler de öne sürülüyordu. Dolayısıyla çok da yerine ulaşmıyordu. Daha büyük şirketler yararlanabiliyordu. Bu H I T otuz programını siz nasıl karşıladınız ve Türkiye'de özellikle girişimcilere, daha ilk henüz scale olmamış olan girişimcilere yönelik programlar nasıl olmalı?
Ee, şöyle, biz o gün oradaydık. Ee, e, Sanayi Bakanımızı dinledik. Ben onu da iyi bir başlangıç olarak görüyorum. Yani biz TÜBİSAD olarak şuna odaklıyız. Orada yönetim kurulu üyelerimizle birlikte orada dinledik ve biz iyi bir başlangıç olduğunu düşünüyoruz ve katkı vererek daha iyiye gitmesi için çalışıyoruz. Ee, niye çalışıyoruz? Biz işin şu tarafına odaklıyız. Ya olmazlara değil. Madem bu var, bundan biz ne elde edebiliriz, nasıl değer yaratırız, onun, onun peşindeyiz. Bizim sektörü ilgilendiren iki başlık var. En azından ilk altı e, çalışma alanı diye baktığımızda. Biri e, yetenek sayısını arttırarak ölçekli yetenekli, e, ölçek sayısı yüksek yetenekli çalışan e, oluşturan şirketlere e, bir destek program var. Bir de enerji konusunda biz özellikle de bunu talep ediyoruz zaten ve her yerde söylüyoruz. Ee, biz bu bölgenin güvenlikli ülkesiyiz. Bu bölge, bu bölgenin ölçekli ülkesiyiz. Bu bölgenin yetenek konusunda en güçlü ülkesiyiz. Yetenek yetiştirme ve yetenek hacmi konusunda. Dolayısıyla diyoruz ki bu teşviklerden biri enerji desteği veri merkezlerine verilmesi gerek diyoruz. Ana işi veri merkezi olan şirketlere enerji konusunda destek verip bölgesel veri merkezleri yaratmalıyız diyoruz. Bölgesel veri merkezleriyle dünyadaki global pazardan daha fazla pay almalıyız diyoruz. Dolayısıyla bu da bence doğru bir adım. Yani ya işin zorlukları olacaktır, süreçler uzun olacaktır. E mücadele edeceğiz, süreçleri kısaltacağız. Çalışacağız birlikte, nasıl daha çok sayıda şirkete ulaşırız diye bakacağız. Küçük şirketler tarafına ben şöyle bakıyorum. Çok değerli çünkü fikir üretmeniz gerekiyor. İşte yapay zeka tüm dünyada patlayarak büyüyor veya her yerde e, bir fenomen gibi yayılıyor. Dolayısıyla evet, küçük şirketlerimiz yatırım alıyor. Özellikle yapay zeka şirketlerinin çoğunluğu yatırım alıyor. Ama küçük alıyorlar. Temel sorun bu. Az parayla küçük şirketlerimizi global yapamayız. Çok para ihtiyaç var. İşte Mehmet Bey'in de bu inisiyatif aslında bunu destekliyor. Daha çok para koymalıyız. Yani hani globalleşmenin yolu çok sermayeden geçiyor. Çok yatırımdan geçiyor. Ne yazık ki bizim sektör sermaye fakiri bir sektör. Dolayısıyla bunu değiştirmenin bir adım olarak doğru görüyorum. H I P, e, H I P otuz da bunun iki tane alanda, en azından bizi ilgilendiren alanda daha iyi gitmemizi sağlayacak, büyüyen pazardan pay almamız, teknoloji alanında daha oyuncu olmamızı sağlayacak bir e, destek olduğu için çalışıyoruz. Eksikleri olabilir mi? Olabilir ama biz eksiklere takılmayalım. Nasıl daha iyi yaparız'a odaklanalım diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Yoldayken gerekliyse gerekli düzenlemelerle e, düzeltilebilir.
Aynen. Aynen.
Peki e, özellikle şimdi Türkiye daha çok pazar payı almak adına bunları yapmalıyız dediniz.
Aynen.
Globalde bilgi ve iletişim teknolojileri pazar büyüklüğü nedir ve Türkiye bu pazar pastasından ne kadar pay alıyor?
Evet. Ee, yani hani e, Bunu söylerken ben kendim utanıyorum. Niye? Çünkü biz teknoloji konusunda yetkin bir ülkeyiz. Düşünün, ülkede sermayesi olmayan şirketlerin yöneticileri, patronları bir araya geliyor, şirket kuruyor ve ülkemizde pazar lideri oluyor. Ama yurt dışından pay alamıyoruz. Az alıyoruz. Ee, şu anda yaklaşık olarak yüzde bir bile değil. Toplam dünyada dört nokta dört buçuk trilyon dolarlık bir pazar büyüklüğü var globalde. Ee, biz bunun yüzde birine ulaşamıyoruz. Nasıl ulaşırız? Bence bu gönül işi biraz da. Yani sadece şirketlerin, patronlarının tek başına yapabileceği bir iş değil. Kamunun da, bizim sektörün oyuncularının da gönül vermesi gerekiyor. Neye gönül vermesi gerekiyor? Ben size bir örnek vereyim. Dünyada en hızlı büyüyen alan sizce hangisidir? Teknoloji alanında baktığımızda.
Yapay zeka, bulut teknolojileri.
Ee, öncelikle evet, bulut teknolojileri.
Bulut teknolojileri.
Şimdi biz oradan en çok payı alması gereken ülkeyiz. Fakat hiçbir bulut şirketinin şu anda bizde veri merkezi yok.
Evet.
Dolayısıyla bizim TÜBİSAD'da şöyle bir misyonumuz var. İki yıl sonra nasıl anılmak istiyorsan onun için çalış. Dolayısıyla kamunun, teknoloji şirketlerinin, özellikle bizim de üyelerimiz, yönetim kurulumuzda ismini vermeyeyim ama sonuçta teknoloji devleri özellikle bulut arasında kendilerine şu misyonu edinmeleri lazım. Ya ben bu şirketin genel müdürüyüm, evet, ama ben bu ülke için ne yaptım? Bunu söylemesi gerekiyor. Dolayısıyla da iki yıl sonra bu ülkede ben veri merkezimi oluşturacak mıyım? Dolayısıyla böylece ne olacak? Yetkinliğimiz artacak. Biz o dünyada en hızlı büyüyen pazardan daha fazla pay alacağız. Aynı şekilde ben yapay zekayı da en hızlı büyüyen alan olarak görüyorum. Amerika'nın bir yaklaşımı var, Avrupa'nın bir yaklaşımı var. Amerika diyor ki yapay zeka, durdurak yok. Ne gerekiyorsa yapalım, geliştirelim, büyütelim. Avrupa diyor ki regülasyon var, etikine bakalım, şuna bakalım. Yani yavaşlamak için ne gerekiyorsa yapıyor. Dolayısıyla biz de Amerika gibi bakmalıyız. Ya bu alan büyüyor, biz bu alandan nasıl daha fazla pay alırız? Yani hani tüm teknoloji şirketlerimiz bu alandaki kendine şu misyonu edinmesi lazım. Ya iki yıl sonra ben bu şirketin yine genel müdürüyüm. Ama ben bu ülkede bulut pazarından dünyadaki aldığımız payı yüzde birden bir buçuğa çıkartmasına katkı koydum arkadaş diyebilmesi lazım. Bunu misyon edinmesi lazım. Başka türlü olacağını düşünmüyorum. Hı hı. Başka türlü asla olacağını düşünmüyorum. Bakınız lojistik merkeziyiz, inisiyatifle oldu. Bakın savunmada dünya lideri olmaya doğru gidiyoruz ya da en azından yol alıyoruz diyoruz. İnisiyatiflerle oldu bunlar. Gönül vermekle oldu. Burası da ancak bu şekilde olur.
Peki e, Üretken yapay zeka demişken iş süreçleri üzerindeki etkisini de sormak istiyorum. E, iş modellerini nasıl dönüştürüyor? E, Türkiye'de daha çok büyük şirketlerin buna entegrasyon süreci içerisinde olduğunu biliyoruz ama ancak mevcut konjonktürde KOBİ'lerde bu farkındalık olsa dahi bu finansal kaynaklara erişim, bu yöndeki yatırımlarda tablo nedir?
Şöyle, e, bu ay sonu zaten e, Dijital Dönüşüm Endeks raporu, her, biz, her yıl biz Dijital Dönüşüm Endeks raporu yayınlıyoruz. Dijitalde ne durumdayız? KOBİ'ler, büyük şirketler, bunu takip ediyoruz. Bu yılda yayınlayacağız. E, yani orada negatif bakmak istemiyorum. Çünkü baktığımızda düşük, düşük gözüküyor dijitalleşme oranımız. Ama neden düşük biliyor musunuz? Biz düşük kaldığımız için, başkaları daha hızlı dijitalleştiği için, başka ülkeler daha hızlı dijitalleşme kriterlerini yerine getirdiği için dijitalleşerek, dolayısıyla da dijital ekonomideki yarattıkları büyüklük çok daha büyük oluyor. Biz G yirmide sonuncu sırada geliyoruz dijital ekonomi olarak yarattığımız değer olarak. Ama bunu değiştirme şansımız var. Şu anda bunun üzerine daha çok yapıyoruz. Yani odaklı bir şekilde biz hangi alanlarda dijitalleşmeyi arttırabiliriz? Bunun peşindeyiz. Bunun kriterleri belli, verileri belli. Yani hani niye olmamış değil, ne olursa olura odaklıyız. Dolayısıyla önümüzdeki dönem e, bu konuda yani söylemlerimiz de olacak, e, çözüm önerilerimiz de olacak. E, bu da kaçınılmaz bir alan. Yapay zeka dediniz, tüm dünyayı değiştiriyor. Peki sizce niye değiştiriyor? Niye blockchain'de olmadı? Diğer alanlarda olmadı? Blok zincirinde olmadı da yapay zekada oldu.
Yapay zeka, çünkü yapay zeka zaten mevcutta vardı ancak bu işte artık daha üretken yapay zeka ile verilerin işlenmesi, verilerin işlenip analiziyle müşterilere tekrar değer oluşturacak bir modele dönmesiyle beraber bu alan ilerledi.
Aynen.
Yapay zeka zaten hayatımızda vardı. Birçok şeyde işte finansal teknolojilerde kullanılıyordu. Birçok noktada işte bu gördüğümüz akıllı cihazların hepsinde vardı. Ancak üretken yapay zeka ile birlikte çok farklı bir kırılım haline geldi. Çünkü artık müşteriye yönelik, yani kullanıcıya yönelik değer yaratılıyor.
Çok doğru bir şey dediniz. Dünyada üç tane devrimsel teknolojik dönüşüm oldu. Biri internetin bulunuşuydu. Tüm dünya değişti. İkincisi mobil cihazlardı. Üçüncüsü de yapay zeka. Niye? Üçünde de kullanıcı arayüzü var. Yani aklınızda ya da ailenizde düşündüğünüz, çevrenizde dokunduğunuz her insan için bir arayüzü var yapay zekanın. Dolayısıyla devrimsel bu dönüşümü değere dönüştürmek gene bizim elimizde. Bizim bu konuda yetkinliğimiz var, bu konuda ölçeğimiz var.
Şirketlerimiz var. Onların yatırımını daha fazla yapabilecek hale gelmek, yatırım ortamını iyileştirerek onların beş yüz bin T L değil, beş yüz milyon almalarını, yani dolar bazında on milyon dolar, yirmi milyon dolar, otuz milyon dolar. Şu anda küçük şirketlerimize yapılan yatırım bir milyon T L, üç milyon T L. Ya bunlar de, dünya devi şirket çıkartamazsınız. on milyon dolar, elli milyon dolar, yüz milyon dolar yatırım yapılabilecek ortam yaratmalıyız. Mehmet Bey'in girişiminde ben bunun başlangıcı olarak görüyorum.
Hı hı. TÜBİSAD olarak sizin bu yönde faaliyetleriniz var mı? Özellikle öncelikle girişimcilik ekosistemini destekleme noktasında var.
Şöyle, e, önümüzdeki dönem zaten yoğun bir şekilde bizim misyonumuzda olan farkındalık ve üretimi arttırmak teknolojide. Bu iki başlıkta e, çabalarımız var. Hemen salı günü biz diyoruz ki bir fikir bir şirketi büyütür. on şirket bu şekilde ülkeyi büyütür. yüz şirket, bin şirket de ülkeyi büyütür. Ortada biz scale-up'ları önceliklendiriyoruz. Çünkü scale-up dediğinizde aslında para kazanan, bir pazar elde etmiş, müşterileri olan, müşteri deneyimiyle karşılaşmış ve bir noktaya gelmiş. Artık şu noktaya devam edebilecek bir şirket haline gelmiş şirket diye bakıyoruz. Avrupa'da da yapar, Asya'da da yapar, Amerika'da da yapar. Şöyle düşünün, buna niye gereklilik var? Bunun olmazsa olmazı neden e, bu? Şöyle düşünün, biz şununla övünüyoruz. Bankacılık sektöründe bir numarayız. Diyoruz ki bankacılık servislerinde teknolojiyi en iyi kullanan ülkeyiz diyoruz. E-Devlet altyapısında dünyanın en iyi altyapısına sahibiz diyoruz. Online olarak yapmadığımız bir devletle işimiz yok diyoruz. Peki niye bunlara çözüm sağlayan, ürün sağlayan teknoloji şirketimizden bahsedemiyoruz? İşte sebebi bu. İyi yapıyoruz. Scale-up'larımızın hepsi başarılı. Sermayesiz pazar lideri oluyorlar. Hangi başka sektörde bu var? Hangi başka sektörde sermaye olmadan pazar lideri olan bir şirket var? Bizde çoğunluğu böyle. Dolayısıyla elinden tutup bölgesel, global şirket yapmanın yolu sermaye, yani yatırım ortamını iyileştirmek. Biz üç başlıkta bunu önümüzdeki dönem inceleyeceğiz. Bir, teknolojiyle büyümek. Ama ikincisi ekosistemle büyümek. Tüm bankalara, tüm kamuya diyoruz ki kendiniz yapmak yerine ekosisteme yaptırın ki ona yaptırdığınız her iş potansiyel olarak yarın global bir marka çıkartmanıza, çıkartmamıza sebep olacak, destek olacak. Dolayısıyla bunu kendinize gönül işi yapın. Yani işinizi zaten içeride de dışarıda da yaptırabiliyorsunuz. Verin bize geri bildirim. Şirketlerimizin yapamadığı alanlar, gelişmesi gereken alanlar varsa söyleyin. Biz bunun için çalışalım. Ama ülkenin bankacılıkta iyiyiz. E-Devlet altyapısıyla çok iyiyiz. Dolayısıyla teknolojiyi çok iyi üretiyoruz biz ya. Dolayısıyla bunu bir adım öteye taşımak ekosistem yaratmaktan geçiyor. Bizim önümüzdeki dönem tüm faaliyetlerimiz işte scale-up'ları önceliklendirmek ve onlara yönelik program yapmak. Dijital e, dönüşüm e, oranlarımıza bakıp hangi alanları iyileştirebiliriz buna bakmak. E, bunun devamında İlham alınacak hikayeleri ortaya koyup, yani şöyle, teknoloji şirketlerimiz şöyle bakıyor. Ya biri gelsin ben alsın.
Toparlayalım
Evet, biri gelsin bizi alsın. Ben de diyorum ki biz gidip birini niye almıyoruz? Artık tersine, hani deniyor ya beyin göçü var. Ben de diyorum ki beyin göçünü geçin. Beyinler göçmüyor. Şirketler göçüyor. Hatta tersini yapalım. Biz şirket göçü sağlayalım ülkemize. Dolayısıyla bu yolda çok faaliyetimiz olacak. Önümüzdeki dönem duyuracağız.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de yapmış olduğunuz değerlendirmelerden dolayı raporu da özellikle takip ediyor. Endeks raporunu da takip ediyor olacağım. Onun üzerine de konuşuruz farklı bir yayında.
Konuşuruz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bilişim Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Tombalak bugün konuğumuzdu. Böylelikle bir gündem teknolojiyi daha burada bugünlük noktalarken gelecek hafta yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşça kalın.